Bu rahmetli de on beş günlük teneke peyniri gibi kokuyor ya. Koku vurdukça beynimi sulandırdı ya. Allah'ım şu işten bir kurtulsaydık hayırlısıyla ya.
Şahin Bey de kolonya olacaktı. Üstüne biraz döküver, havayı kırar.
Doğru söylüyorsun abi.
Biraz da bana versene kardeş.
Ee...
Eyvallah.
Emrullah abi ister misin?
Sağ ol canım, ben almayayım.
Allah'ım! Allah'ım! Allah'ım yanıyorum!
Kenara çek!
Allah'ım yanıyorum! Allah'ım! Allah'ım!
Arabayı kenara Kenara çekin!
Allah'ım! Ulan yanıyorum ulan! Yanıyorum! Yanıyorum! Yanıyorum abi! Yanıyorum! Yanıyorum Allah'ım! Abi! Yanıyorum! Allah'ım yanıyorum! Allah'ım! Allah'ım yanıyorum! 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 Allah'ım yanıyorum! Ulan yanıyorum ulan! Allah'ım! Allah'ım yanıyorum ulan! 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 Yanıyorum! Yanıyorum! Yanıyorum!
Lan oğlum manyak mısın lan sen ha? Ha? Manyak mısın lan sen? Ne oldu lan?
Kolonya keskin çıktı abi. Ben ne yapayım?
Tayfun çekil. Tövbe yarabbi, amma yanlış ha. Beyler gece vakti günaha girdik.
Ya Sabri abi mobese kamerası falan vardır. Allah'ınızı severseniz gidelim abi. Hadi abi. Hadi abiler. Hadi abiler.